Aşağıdaki şekil bir dikdörtgen prizmanın açınımıdır. Buna göre bu prizma kapatıldığında aşağıda verilen noktalardan hangileri aynı köşede çakışır diye sorulmuş. Şimdi bir tane dikdörtgen prizma ele alacak olursak, bu prizmanın da şekline göre buradaki noktaları yerlerine yerleştirmiş olalım. Şimdi burada baktığımız zaman B ve C noktalarını şu şekilde yerleştirebiliriz. Çünkü ortak kenarlara sahip. Aynı zamanda A noktasını bu kısma ve M noktasını da şuradaki kısma alabiliriz. Ve burada şuna dikkat etmemiz gerekecek. Bu şekil kapatıldığı zaman M ile L, C ile D ve K ile de H noktaları üst üste gelmiş olacak. O halde buraya M ile L noktasının üst üste geldiğini, aynı zamanda L ile K'nin de ortak kenara sahip olduğu için K noktasının buraya yazılacağını ve K ile de H'nin bir araya geldiğini, yani üst üste geldiğini görüyoruz. Ve baktığımız zaman C ile de D noktası üst üste gelecek. Şimdi şıklardan devam edecek olursak A şıkkına baktığımızda A, C, E'nin aynı köşede çakışma ihtimaline bakalım. A ile C farklı köşelerde bulunduğu için bu mümkün değildir. O yüzden A şıkkı olamayacak. A, B, D'ye baktığımızda ise A ile B'nin de üst üste gelme ihtimali yok. M, L, F'ye baktığımızda ise M noktasıyla L noktası zaten üst üste gelmiş. Ama buradaki F köşesinin de üst üste gelme ihtimali yok. Çünkü kapatıldığı zaman A ile F noktasının üst üste geldiğini söyleyebiliyoruz. O yüzden C de olamayacak. M, L, G noktalarına baktığımızda zaten M ile L noktası üst üste gelmişti ve kapatıldığı zaman M noktasıyla G noktası da üst üste geleceği için burada 3 nokta, yani köşeler birbiriyle çakışmış olacak. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.